Merhaba canlarım, nasılsınız? Evet, hadi bakalım. Soralım aklınızdaki kişilere. Bana yaşattığın ve yaşatamadığın <laughs> her şey için pişman mısın? Hadi bakalım. Sizden ayrıldığı için pişman mı? Sizi yarı yolda bıraktığı için pişman mı? Aklınızdaki kişinin ismini üç defa aklınızdan geçirin arkadaşlar. Zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman enerjilere dahil olabilirsiniz. Niyetiniz niyetim, enerjileri enerjimdir. <clears throat> Videolarım sadece beni takip eden, etkileşimde bulunan, bir arkadaşına yollayan, videoyu kaydeden, altına şöyle güzel mesajlar yazan <laughs> kişilere özeldir. En az bir etkileşimde bulunsanız yeterli arkadaşlar. Bu şekilde niyet alıyorum. <clears throat> Canim. Güzel geliyor. Şimdi burada bir kere sorumuz neydi? Bir hatırlayın bakalım. Pişman mısın değil mi? Bakın bakalım pişman mıymış? Bağışlama kartı ve kılıç dokuzlusu. Pişman mı ne kelime? Uyku uyuyamıyor. Uykuları bölünüyor uyuduktan sonra. Böyle panik atağı tutmuş. Anksiyetesi böyle zirve yapmış böyle. Ta ayyuka çıkmış arkadaşlar. Evet, şimdi bir <laughs> bırakayım şeyi. Bir kere bu kişinin üzerinde bazı sorumluluklar var arkadaşlar. Maddi anlamda olabilir, manevi anlamda bakmakla yükümlü olduğu kişiler olabilir, ailesel faktör, çocuksal faktörler olabilir. Ee, evet, ben sorumluluklarımdan dolayı senden kaçtım.
Duygularıma da arkamı döndüm. Yalanlar da söyledim. Belki de o minik yalanlar zarar vermez, ortaya çıkmaz sandım. Ama tüm bunlar ortaya çıktıktan sonra ve seninle olan ilişkimi bitirdikten sonra ben çok büyük farkındalık yaşadım diyor buradaki kişi. Şimdi bir kere bu kişinin hayatında maddiyatla alakalı, parasal anlamda çok büyük sıkıntıları ve, e, böyle sürekli alabora olmuş bir halde gözüküyor enerjisi arkadaşlar. Muhtemelen psikolojik olarak çok fazla zor süreçten geçtiği için zaten sizinle de zorluklar yaşamış. Hak ettiğin ilgiyi, sevgiyi, zamanı sana veremedim diyor. Sen bana o kadar çok ilgiyle, o kadar çok böyle, e, verici davrandın ki ben sana bunun karşılığını veremedim. Çünkü benim sorumluluklarım vardı. Evet, şu anda dengemi kaybettiğim bir süreçteyim. E, sürekli ne yapsam, nasıl hareket etsem diye düşünüyorum ve kararsızım da. Evet, kalbim ve mantığım arasında gidip gidip geliyorum. Yaşamış olduğunuz bir kısır döngü de olabilir. Sürekli aynı kavgalar, aynı tartışmalar, sarbaşa aynı sorunlar, aynı sorunlar. Artık bu kişi arkadaşlar düşünmekten bitap olmuş. Arada kuvvetli bir tutku var. Kuvvetli bir çekim var. Sizin doğru kişi olduğunuzla alakalı hiçbir şüphesi yok. Çünkü, e, gerçekten o kadar yapıcı bir insansınız ki siz, e, onun gözünde. Ve, e, sadakatle alakalı burada ne kadar size yalan söylemiş de olsa bu kişi, ne kadar arkanızdan iş çevirdiyse, işte nasıl olsa çıkmaz da, yani ne yapmış olursa olsun bu kişi ruhen aslında size sadık bir kişiden bahsediyorum. E, tabii ki hani böyle, e, fiziksel olarak realitede aldatmıştır da ruhen bunu asla savunmuyorum arkadaşlar. Ama, e, burada bir kere, e, çok fazla o aşk duygusunu, masum duyguları, e, bir başkasıyla yaşayan bir kişi yok burada açıkçası. Çünkü bu duyguları ona tertemiz bir şekilde veren kişi sizsiniz. Yani bir başkasına gitmiş olsa da zaten, e, o samimiyeti, o şeffaflığı alamamış da olabilir. Şimdi burada sizinle konuşmak isteyen, sizinle bir şeyleri halletmek, bir hani böyle kaldığınız yerden tamam o defteri kapatalım atalım, yeni bir defter olarak hayatımıza başlayalım. Ve ben seninle konuştuktan sonra aslında üstümdeki büyük bir yükten kurtulacağım. Sanki senin benim sırtımdaki yüklerden, e, biraz, birazcık bir nebze olsun alacağını düşünüyorum. Çünkü iyi gelen bir tarafınız var, şifa olan bir tarafınız var. Af dilemek istiyor bu kişi arkadaşlar sizden. Onu bağışlamanızı ve bunun için bir kere çözüm odaklı Buyurun, anahtar elinde ve çözümü de benim sana sunmam gerekiyor. Çünkü bu ilişkiyi mahveden kişi benim. Çünkü bu ilişkiyi sonlandırması gerektiğine, işte siz mi ayrıldınız? Sizi zorlamıştır ilişkiyi bitirmeniz için, artık böyle tahammülünüz, e, tamamen sıfırlanmış olabilir. E, ya da e, başka bir çıkış noktanız kalmamıştır. Sevgisiz, değersiz hissetmiştir. Çünkü burada e, alma verme dengesi tamamen şaşmış olan bir ilişki biçiminden bahsediyoruz. Ama teslim oldum diyor. Teslim oldum ben çünkü e, seninle huzur buluyorum. Seninle rahat ediyorum. Seninle bir şeyler hayatımda dengeye giriyor diyor. Evet, bir iletişim. İkiz alev. Ya, ya. Buyurun. Hicran kartı. Okuyayım. Pişmanlık, depresyon, yaptığı bir hareket sonucunda utanç duymak. Kendinden utanıyor arkadaşlar. Çünkü ben seninle, evet farklılıklarımız var. İki ayrı zıt kutbuz. Bu belki inançlarınız anlamında, belki işte yetiştirilme tarzınız olabilir. Belki gerçekten yaş farkınız var. Yaşamış olduğunuz e, yerler farklı. Ya bunu çoğaltabiliriz yani böyle örnekleri arkadaşlar. Ama diyor ki ne kadar birbirimizden farklı da olsak, ne kadar e, gittim bir an. Ne kadar birbirimizden farklı da olsak, e, ben seninle tamamlanıyorum, seninle dengeye gelebiliyorum ve seninle iletişime geçmek istiyorum diyor arkadaşlar. Ah. Evet. Şimdi iki kart aynı şeyi verdi. Bu kişi sizinle iletişime geçerken ortak tanıdığınız birisi varsa bunların yardımıyla, bunların desteğiyle iletişime geçebilir. Bir haber gönderme olabilir, bir yoklama çekebilir arkadaşlar. Nasılsınız? Bakalım gelirseniz, hani o size gelirse sizin tepkiniz ne olur? Hala ilişkiye devam edecek misiniz? Çünkü yeniden doğmak istiyor. Çünkü şifalanmak istiyor. Önce kendini iyileştirip onun sonrasında ilişkinizi e, belki de eski formundan çok daha iyi bir e, yere getirmek istiyor. Bakın güzel teklifler. Yani çünkü bu kişi bakın gerçekten sizinle aydınlanıyor ya. Tüm karanlık süreci sizinle geçebileceğini düşünüyor. O yüklerinden sizinle arınacağını düşünüyor. Belki de o size yapmış olduğu haksızlıklar bir kere onun hayatında bu kadar e, set koyuyor önüne, blokaj koyuyor. İşte burada bile sizi anıyor olabilir. Ya acaba bana ah mı etti? Ben onun canını o kadar yaktım ki şimdi benim hayatım yolunda gitmiyor.
Ve o benim hayatımdayken ben onun değerini, kıymetini bilmedim. Şimdi e, o belki de hayatına bakıyor. Ben kendim e, sürekli onda buluyorum kendimi dediği bir aşamada olabilir canlarım benim. Altılı vadeler sizin için önemli olabilir. Ayın altı, on altı, yirmi altısı, altı saat, altı gün, altı hafta. Sabah altı, akşam altı <laughs> diyebiliriz. İnşallah Rabbim hayırlısını versin. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.